Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü aracımız Citroen C üç iki bin altı iki bin yedi model araç. Aracımızın şikayeti geç çalışma şikayetiyle geldi bize araç. Kontrol ettik üstünde valfleri. Basınç kaçağı olduğunu gördük. İçeride bilgisayarda testini yaptık. Ee, üstünde de kontrolünü yaptıktan sonra enjektörün sökülmesi gerektiğini söyledik müşterimize. O da bize aracı bıraktı. Bugün yani elimiz yoğundu. Akşam işini sökmeye karar verdik. Ee, her neyse sökeceğiz. Ee, sökerken üç tanesi çıktı. Bir tanesi şu an çıkmıyor. Biz de böyle hazır çıkmıyorken e, size gösterelim dedik. Enjektör kaynaması nasıl oluyor? Bu göz kaynamış. Enjektör şu an burada. Burayı çek istersen abi. Şurada gördüğünüz enjektör kaynamış. Aracımızın kilometresi iki yüz sekiz binde. Muhtemelen ilk defa biz söküyoruz. Söküldüğüne dair bir şey görmedik biz üstünde. Şimdi biz buna vuracağız. Müşterimize açıp söyledik tabii öncesinde. Böyle böyle aracınız kaynamış, çektireceğiz. Enjektörü içinde kırılabilir de, sökülebilir de. O da yapacak bir şey yok abi dedi. Zaten bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Mecbur çıkacak çünkü full patlak olan gözlerden biri. Yoksa yaptığımız iş bir anlamı olmaz diğerlerininkini yapsak. Şimdi buna vuracağız. Hem vurduğumuzda sesi duyun, hem de çıkacak mı çıkmayacak mı beraber bir görelim. Yani ses ses direkt ben çıkmayacağım diyor. Yani bu gibi durumlarda eğer e, biz de sökemezsek tornacıyı çağırıyoruz. Tornacıda bunu yapan birkaç kişi var. Bizim çevremizde diyeyim ben size. E, hidrolik sistemle, aparatlarla bunu gelip iki ton, üç ton, dört ton, beş tona kadar baskı uygulayıp çekip alabiliyor. Tabii çekip alırken enjektörü bozuyor. E, veya kırıyor. Ondan sonra e, aparat koyacak. Her tarafı sökü, söküldürüyorsun. Yani ek masraf, işçilik. Arabanın her bir yeri sökülüyor. Aparatlar olmazsa eğer şayet. Ee, onun çektirdiği halde bizim burada başımıza geldi. Enjektörün yarısı içinde kalıyor. Diğer kısmı çıkıyor. Yani yarısı içinde kaldığı zaman zaten kapak sökülüyor. Yani yarım motor demek. Ee, şimdi bu da yani hiç ben çıkacağım diye benzemiyor ama birkaç kere biz daha vuracağız. Demek istediğim bakımları, hani biz bakım derken, enjektör bakımı derken bunları kastediyoruz. Eğer ki aracınızda bir şikayetiniz yoksa bile ağır bakımdan ağır bakıma bir enjektörünüzü söktürüp, bazı araçlar var mesela hiç kaynamaz. Ama bu tip işte Citroen'de başımıza geliyor, Renault'da başımıza geliyor. Bu tip araçlarda e, kaynama yapıyor kapağı. Yok mesela bu çıkmıyor şu an. Biz bunu şimdi yarın tornacı çağıracağız. Tornacıyı arayacağız. Tornacı gelecek. Bize o kısımları